Alarko Holding'in Ortaköy'deki binasına geldi Üzeyir Garih. Bulgaristan Başbakan Yardımcısı e, Nikolay Vasilev'le görüştü. Bir telefon görüşmesi yaptı. Ardından koruması ve şoförünü e, almadı yanına. Onları bırakarak Eyüp Mezarlığı'na gitti. İşte koruması ile şoförünü yanına almaması e, cinayetin üzerinde acaba gerçekten e, bu iş karanlık eller tarafından mı yapıldı imasını oluşturmuştu. Çünkü acaba Üzeyir Garih'i öldüren kişiler şoförüyle korumasını yanına almadığını ve o gün yalnız başına arabayı kullanarak Eyüp Mezarlığı'na mı gittiğini tespit etmişlerdi. Ona göre mi bir tuzak kurmuşlardı? E, bütün karmaşa bundan başlamıştı. E, daha sonra saat on dörtte Eyüp Sultan Mezarlığı'na geldi Üzeyir Garih. E, İlk Genelkurmay Başkanı Mareşal Fevzi Çakmak'ın mezarının yanında e, bulunan Hüseyin Şeyh Türbesi'ne uğradı. Orada dua ediyordu. Onun e, Üzeyir Garih üzerinde çok büyük bir etkisi vardı. Şimdi sen de o gün nöbetçi ekiptin.
Hı hı.
Cinayet masasında nöbetçi ekiptin.
Evet, evet abi.
Sonra ne oldu? Hadi bakalım. Söz sende. <clears throat> Evet.
Şimdi o o gün e, olaydan önce biz öncelikle Bayrampaşa Esenler Otogarı'nın önünde e, iki tane e, baba oğul im- e, itirafçı olan kişilerin e, infazı vardı. İnfaz etmişlerdi arabanın içerisinde. Cinayet ekibi olduğumuz için biz önce oraya geçtim. Ben nöbetçi ekiptim. Sonra e, onların e, bu Hizbullah'la ilgili bir olay olduğunu öğrendik. Terör şube geldi. Terör şube dedik ki siz de ayrılabilirsiniz. Biz ayrıldık olay yerinden. E, tam o arada da anons edildi. Dediler ki Eyüp Mezarlığı'nda bir yaralı bir şahıs var. Bize ölü olarak gelmedi o zaman ilk etapta. Yaralı bir şahıs var dediler. E, ağır yaralı e, için bir baktım, e, karakolun önüne, Eyüp karakolunun önüne aracı bıraktık. Şoförümle beraber. Oradan tırmanmaya başladık. Yani kim var, kim haber verdi, hiçbir şeyden haberimiz yok. Sadece hatta arada bir ben haber merkezini ar- arıyorum. Dedim ki neredeymiş yaralı falan. Arayın oralarda bir yerde dedi. Bizde bir güvenlikçi aradı dedi. O esnada bayağı yürüdük. Eyüp Mezarlığı'nı biliyorsun abi. Yani çok kozmopolitan, dağınık, her yerde bir insan çıkıyor, bir, yer, bir şeyler oluyor falan. En sonunda gördük. Bir tane adam bize el sallıyor falan. Gittik. Ceset yerde. Yerde yatıyor. Ee, yüzüstü yatmıştı. Yani şu pozisyon, eller açık. Ee, yaralı diye ben gittim. Baktım, e, nabız alamadım. Bir kontrol ettim. Şahısın ölü olduğunu anladım.
Ondan sonra yavaş yavaş işte o esnada e, cesedin neyi var? Yani silahla mı öldürülmüş, bıçakla mı öldürülmüş veya kendiliğinden mi ölmüş? Ama kan yolu yapmış abi. Yani aşağı yaklaşık bir buçuk metre aşağı kadar yattığı yerden kan gelmiş ve pıhtılaşmış. Yani takriben e, bir iki saatlik, en az iki saatlik ölüm morluğu başlamış, e, ölüm katılığı hafif hafif başlamış. Cüzdan müzdan var mı bir bakalım dedi cebinde. Oturdu böyle yanıma. Çıkardım. Dedi kimlik var mı? Kimliği çıkardım. Savcım dedim Üzeyir Garih. Kim dedi? Üzeyir Garih dedim. Bak aynen birebir anlatıyorum. Ya dedi pazar günü bu olur mu şimdi dedi. Üzeyir Gari'nin burada <laughs> ne işi var falan böyle yani bu şekilde.
Eyvah.
Ama savcının abi rengi benzi gitti yani. Ya, öyle bir şey ki yani yandık yandık dedi yani.
E, tabii yani Üzeyir Garih dü- dünya sarsıldı. Savaş ya, ben hatırlıyorum. Dünya sarsıldı ya. Evet.
Dünya abi ben algılayamadım zaten önce Üzeyir Garih sonradan aklıma geldi benim.
Yani biz biz neye şaşır?
Ondan sonra e,
Bak biz neye şaşırmıştık biliyor musun aslında? Yani tamam, üzeyir Garih, üzeyir Garih bir iş adamı ve çok büyük bir holdingin patronu. Şimdi tek başına orada ve Eyüp Mezarlığı'nda ne işi vardı ya?
tabii.
Yani onu onu algılayamadık ya.
Abi ben
O, o yeri Üzeyir Garih, Garih'in orada olmasını algılayamamıştık başta.
tabii,
Ama sonradan çorap sö- söküğü gibi herhalde çözüldüler. Şey, vali geldi, emniyet müdürü geldi. Orası zaten mahşer gibi.
ben abi bir de abi sana şöyle söyleyeyim. E, sen de çok iyi biliyorsun. Yani e, hep seni örnek gösteriyorum ama ben e, yaklaşık yirmi yıl asayiş Şube'de çalıştım. Bunun e, büyük bir kısmı cinayet büro, bir kısmında dolandırıcılık falan var. İlk defa bir valinin olay yerine geldiğini gördüm ben. Adamda on iki tane bıçak yarası vardı yani. E, ben zaten e, orada olay yeriyle beraber ilk e, ölüm aynesi yapan benim yani. on iki tane bıçak yarası var. O çocuğun e, bu kadar iri bir adama, adam iri bir adam yani, öyle iri bir adama o çocuk o bıçağı vuramaz. Çocuğun bir de şu var Kubilay abi, e, bıçaklı öldürmelerde yüzde doksan dokuz ellerini keser. Bıçağı kullanan kişi ellerini keser. Ama şimdi cinayet büroda çalışanlar bunları çok iyi bilir. Hep deneyim edinirler. Sürekli bu işlere baktıkları için ben yüz tane bıçakla öldürmeye baktıysam abi doksan dokuz tanesinin sanığının eli kesiktir.
Mutlaka bıçağı sokarken kayar ve ellerini kesersin. Yüzde doksan dokuz.
Doğru.
O kadar küçük bir çocuk. Çocuk orada bizim yanımızdaydı zaten. Onu yanımızdan organize aldı gitti. Aldı, daha sonra lanse ettiler. Dediler işte cinayet sanığı bu dediler falan. Ama Şahane müdürüm bize dedi ki devam. Devam. Yani sürekli istişare de yapıyoruz zaten biz. Cenk abi yanımızda, Mehmet Şahane geldi. Hep beraber. Bütün asayiş şubeyiz oradayız. Ama konu bizim konu olduğumuz için bize sürekli şey yapıyoruz. Daha sonra e, tabii bir iki gün bu şekilde gitti. E, ve bir şeyler gelişmeye başladı.
Ben bunun şans eseri geliştiğine inana, inanıyorum yani. Şans eseri gelişen bir cinayet olduğuna inanıyorum. Eğer profesyonelce Üzeyir Garih'i ortadan kaldırmak isteseler bu işi yapan katil cep telefonunu alıp kaçmaz bir kere.
Biz buna adi cinayet diyoruz. Evet, evet.
Çünkü cep telefonu H T S kayıtlarının o zaman izlendiğini herkes biliyor değil mi Savaş?
Bu kadar basit abi. Tabii. Tabii. Tabii, tabii, tabii abi, tabii, tabii yani.
Sonra siz cep telefonunun cepte bak cep telefonunun izini buldunuz bir yerde.
Bil, bil, bilme şa- Abi, abi şunu anlatayım sana. Şimdi bak, dediğin konu çok iyi. Ya izleyiciler de bunu anlaması açısından söylüyorum. Şimdi cep telefonunu alıyor bu adam. Oradan Eminönü'ne gidiyor abi. O zaman hatırlar mısın? E, Motorola telefonlar vardı. Yeşil, sarı, beyaz, böyle renk renk telefonlar vardı.
Evet.
Bunun telefonu, örnek veriyorum, yeşil renkliymiş. Onun tüm kapısı, kapağını değiştirmiş, mavi kapak yapmış. Orada yapmış. Oradan gelmiş aşağıya, sahil yoluna oturmuş. Orada olay yerini izlemiş abi. Bizim olay yeri orada. Işıklandırma yaptık orada. Arama yapıyoruz. Daha devam ediyoruz orada çalışmaya. Astal kışlasında asker bu abi.
Hasta. Ha hasta. Evet. Orada asker.
Evet. Astal, asker bu abi.
Katil zanlısı yener yenmez orada asker. Evet.
Asker. Orada abi üst aramasında e, nöbetçi astsubay bunun cebinde cep telefonunu buluyor. Kışlaya cep telefonu da sokulmaz. Alıyor bunun elinden telefonu. Salıyor bunu içeri. Daha sonra o telefonu alıyor. Zaten bu telefon olmasa bu cinayeti kimse çözemez. Bir tane delil yok.
Çözem, çözemezdi.
Bir tane görgü, görgü, ta, görgü şahidi yok.
Çözemez.
Yani bu kadar kilit bir cinayet yok. Hiçbir yerde görgü şahidi bulamıyoruz. Herkesi aldık. Bunları aldıkça e, kendilerini görgü tanığı olarak üreten insanlar var. Kanallara çıkıyorlar o zaman. İşte biz gördük, biz şunu yaptık, biz bunu yaptık. Hatta onlara evler verildi, arabalar falan verildi, hediye edildi falan, biliyorsun o, gün, o günleri.
Kamera, kamera görüntüleri de yok. Ben öyle biliyordum. Mobese görüntüleri de yok.
Hiçbir şey yok. Kubilay abi, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yani Tesadüf o telefonu almış olması. O telefonu almasa bu iş hayatta kimse çözemez. Ve biz yıllar geçmiş olurdu aradan. Biz hala bu işi Mossad mı yaptı, C I A mi yaptı, bilmem ne mi yaptı? Bunları tartışıyor olurduk Kubilay abi.
Olurduk. Doğru.
Her neyse buradan Kışla'ya gidiyor. Kışla'da e, astsubay alıyor telefonu. Olayın çözüm anını anlatıyor. Astsubay aldıktan sonra o zaman da o telefonlar yeni telefonlar. Yani şimdinin en iyi telefonları gibi düşün. Alıyor abi gidiyor. O da onu kız arkadaşına hediye ediyor. Nöbetçi astsubay da. Kız arkadaşına hediye ediyor telefonu.
Eyvah. Eyvah.
Ve kadın kendi hattını takıyor, sinyal düşüyor.
Ha.
Şey takip ediyor, bizim e, teknik takip ediyor, sinyal düşüyor.
Ama adres adres belli yani.
Oradan
Kendi hattını takıyor ama adresi belli yani. O işlemi yaptığı yerin adresi belli herhalde, değil mi?
tabii abi şimdi sen e, herhangi bir telefona kendi hattını taktıktan sonra kimliğin düşüyor, adresin, her şeyin düşüyor.
Evet.
Hemen kadın alındı. Kadından e, astsubaya gidildi. Astsubay alındı. Ondan sonra astsubay şöyle dedi. Ben e, işte bu çocuktan aldım. Yener'den aldım. Ama Yener'in Yener olduğunu bilmiyorum. Soyadını bilmiyorum. Yener diye bir çocuk var, ondan aldım. Daha, e, bizim ben tabii o esnada oraya ben gitmedim. Başka bir arkadaşım gidiyor. E, üç kişi gidiyorlar. <clears throat> İşlerinde rütbeliler de var. E, olay e, Kışla'ya gidiyorlar. E, Kışla'da ama tabii bu çalışmalar yapılırken tamamen gizli yapılıyor. Sadece o zaman İl Emniyet Müdürü bilgisi var. Yani çalışmalarda Cinayet Büro Amiri, Asayiş Şube Müdürü ve Hasan Özdemir. Bir de Gündüz Müdürüm vardı. Gündüz Memişoğlu sorumlu müdür. <clears throat> Gidiyorlar. E, oradaki, orada tabii çok büyük bir aksilik oluyor. Yani kapıdaki e, nöbetçi astsubayla e, bir türlü irtibatta bulunamıyorlar. Diyorlar ki biz gidelim alalım koğuştan. Orada büyük bir hata var. Hatta onunla ilgili soruşturma da geçirdiler bildiğim kadarıyla o arkadaşlar. E, biz gidelim.
Ya işler işler yolunda gitmiyor. Bir aksilik var orada. Ama şans Yener Yenmez'in yanında.
Evet, evet.
Bu bu ilk defa bak bunu bunu ilk defa açıklayacaksın Savaş.
Tabii. Şimdi e, tabii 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 abi.
Ben biliyorum ne olduğunu söylemiyorum, sen açıkla.
Ay, <laughs> aynen. Aynen. Ee, şimdi nöbetçi astsubay oradan anons ettiriyor abi. Şeyle, Nizamiye'yle koğuşların arası yaklaşık bir buçuk kilometre. <clears throat> Anons ettiriyor koğuşlara e, Yener Yermez ve Yener bilmem ne. Artık ötekinin soy ismini hatırlamıyorum. Onların diyor nöbetçi amirliğine gelmesi. İlk önce karışmayan Yener geliyor abi. Bizimkiler orada onunla biraz konuşuyorlar. Diyorlar ki bu adam bu adam değil.
Şimdi kışlada, kışlada, kışlada iki tane Yener var. Kışlada iki tane Yener var.
Evet, iki tane Yener var. Aynen öyle.
Şimdi cinayet masası gidiyor. Astsubay bir Yener'i çağırıyor, değil mi? Bu katil olmayan Yener gel.
Evet. İki Yener'i de çağırıyorlar. Evet, iki Yener'i de çağırıyor ama önce diğer katil olmayan gidiyor.
Ha, ikisini de çağırıyor.
Onunla bizimkiler orada bir on on beş dakika bir istişarede bulunuyorlar. Bakıyorlar ve zaten çözebiliyorsun. Konuşuyorsun falan. Sonra diyor bunlara yine biz alırız bu adamı. Sen git diyor, öteki gelsin. Bu gidiyor abi, yolda gelirken dedim ya arası bir buçuk kilometre. Nizamiye ile koğuşların arası bir buçuk kilometre. Nizamiye'den katil olmayan Yener çıkıyor. Koğuşa doğru giderken tam ortada bizim katilimiz Yener'le gör, bulun, görüşüyor, buluşuyor. Bizim Yener buna diyor ki hayırdır ne var diyor. Ya öyleyim diyor. Orada diyor birini öldürmüşler diyor mezarlıkta diyor. Onunla ilgili bana sorular sordular diyor. Öyle mi diyor? Ha, seni bekliyorlar diyor. Şimdi sen de bir git bir görüş bakalım. Tamam diyor. Yener oradan arka tarafa ağaçlık zaten. Oradan Yener firar ediyor ve bizim işimiz kesinleşmiş oluyor abi. Ondan sonra e,
Ya ben ben o zamanı ben o zamanı çok iyi hatırlıyorum. Hatta yani biz artık ne oldu da kaçtı. Ya bir birliğin içinde bir asker düşün.
evet,
Bak, bir birliğin içinde bir asker düşün.
tabii tabii.
Kışla çevrilmiş, her taraf nöbetçi var. Ve cinayet masası gidiyor. Adam as- arkadan kaçıyor. Ya acaba bu, bu yani askerler de mi bu işin içinde, rütbeliler? Herkesin aklına öyle bir şey geliyor ama meğersem olay bu senin anlattığın gibiymiş.
E, ay- aynen aynen aynen.
E bunu bu detayı bilme, bilmiyorduk biz ya.
Tabii tabii. E, Yener buradan kaçtıktan sonra artık iş netleşmiş oldu. E, Dediğim gibi bütün yollar kapandı, her şey. O, o esnada e, Şişli'de Yener kredi kartını kullandı. Yani İstanbul'da olduğunu tespit ettik.
Kendi kredi kartını mı?
Evet, e, İstanbul'da olduğunu tespit ettik. E, İş Bankası kredi kartı vardı. Onu kullandı. Para çekmeye çalıştı kredi kartından e, Beşiktaş'ta. E, ondan sonra İstanbul'da olduğunu anladık ve inanılmaz bir e, kapama yaptı İstanbul polisi. Yani ben o gün şeye geçtim hatta e, Yavuz Sultan Selim Köprü, şey Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne gittim. E, oradaydım ve orada abi inanır mısın bütün arabaları durduruyoruz. Yani tırıymış, bilmem neymiş, iki yüz tane polis var. Trafik böyle ta şeye kadar yirmi kilometre kuyruk olmuş. Yani her arabayı durdurup arıyoruz.
Ama o esnada bizim gasp büroda bir arkadaşımız vardı. O da bizim yanımızda daha olayın ne olduğunu anlayamamış. Yani dedi ki Savaş ne oldu hayırdır ya? Ya dedik böyle böyle bir durum var. Ondan yani bu kadar şey. Tabii gasp büro, cinayet büro herkes kendi işine baktığı için bilmiyor adam konuyu. Ondan sonra ya dedi kimmiş bu adam? Katille ilgili bilgi var mı? Yener Yermez dedim ben. Tanıyor musun? Kayseriliymiş falan dedim. Ya dedi Yener'i ben çocukluğundan beri tanırım. Bak Kubilay abi. Arkadaşımız Kayseri'de yıllarca görev yapmış. <clears throat> Dedi ki ne yapar ne eder? Bu adam Kayseri'ye gider. Bunun dedi bir tane dayısı var. Dayısına gider. Dayısıyla irtibata geçelim. Dayısı bize bu adamı teslim eder. Ne olursa olsun. Eğer ki biraz önce bahsettin ya sen dedin ya Savaş işte bir örgüt olsa falan. Eğer dedi bu işin içinde ilk kafa aklına gelen şey o. Çünkü olayın büyüklüğü var. Buna bunu bir örgüt yaptırdıysa bunu öldürürler, atarlar bir tarafa. Yani bunu yok ederler ki bu olayı çözülmemesini istemez.
Ya örgüt ya Savaş bak şimdi. Bak ör- örgüt yaptırsa Yener Yermez kredi kartını kar- kartıyla Beşiktaş'tan para çeker mi ya? Yani en büyük delillerden bir tanesini koyuyor ortaya ya.
O, abi telefonu telefonu tabii en büyük tabii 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 tabii.
Yani iki tane iki tane büyük hata var. Bir tanesi cep telefonunu alıyor, değil mi? İkincisi kredi kartını kullanıyor.
Yani o, o abi zaten bak cep telefonu alındı, bu iş oturdu ya. Biz tamamen dedik bu örgütü eledik hemen. Dedik bu iş örgüt işi değil. Bu kadar aptalca bir ha, ha, tabii bu iş bu kadar bak olaya
Ha, örgüt örgüt değil dediniz ya. Ha, ha doğru doğru. Bir de bak bak bir de bir de o var e, Savaş. E, şimdi bir de bu iş ünlü iş adamlarından e, terör örgütleri e, tehditle para alıyordu. Para almayanların yerlerine mekanlarına baskınlar düzenliyordu.
tabii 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 baskınlar veriyor.
Öyle de bir şüphe vardı ya.
Tabii.
Doğru.
Tabii tabii tabii.
Evet.
Do- doğru. Yener'in yakalanma süreci bizimle alakalı değil. Yener'in yakalanma süreci Kayseri'de oluyor. Ha, yakalandıktan sonra bize geldikten sonra olayın çözümünü anlatacağım sana şimdi. Orada biz zaten hemen Kayseri polisini bilgilendirdik. Hatta ben dedim ki ben atlayayım hemen bir uçağa e, ekiple beraber yazıyı da alayım, basayım gideyim Kayseri'de bekleyeyim bu adamı ya. Sonra dediler ki orada alırlar, biz buradan teslim alırız. Abi gitti bu. Kaçtı. Tabii olay oldu. üç dört gün sonra gitti. Ee, bir kamyonun e, şeyine saklanmış. Arkasına girmiş. Kapalı kasa bir kamyon. Girmiş ve bu şekilde kaçabilir gözden. Yani çünkü binlerce araba geçiyor köprülerden.
Doğru.
Hangi birine bakacak?
Daha sonra Kayseri bunu aldı. Geldi uçakla akşam saatlerinde havalimanından biz bunu aldık, Atatürk Havalimanı'ndan. Bak abi, kelepçeyi koluna taktım. Bir kelepçeyi de kendime taktım. Cezaevine girene kadar o kelepçeyi çıkarmadım abi bunun kolundan. Bir kolumda benim, beraber yattık Yener'le. Özel bir oda yaptık ona. Nezarete de koymadık ki. Başına bir şey gelir. Biliyorsun çok önemli cinayet. Bir şey olur derler ki cinayetle öldürdüler adamı.
Doğru, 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 doğru.
Yani bir sürü şeye sebebiyet verirsin. Bir tane e, Bayram Kartal başkomiserimin odası vardı. Hatırlar mısın abi köşede?
Hatırlarım.
O odayı düzenledik. O odayı düzenledik. İki tane çekyat. Bir koluna ben kelepçe taktım. Bir onun koluna taktım ve cezaevine gidene kadar o adamı hiç bırakmadım. Tuvalete tuvalete hep beraber. Dedi, oradan aldım ben bunu havalimanından, getirdim şubeye. Zaten sistem hazırlandı. Ee, istihbarat bir sistem kurdu odaya. Ee, arka tarafta baş müdür oturuyor arka odada. Kapalı sistem televizyondan izliyor soruşturmayı. Ben yanındayım. Ee, şey var. E, istihbarattan sorumlu Mehmet Çağlar müdürüm. Bak, herkesi hatırlıyorum. Bak kimler var odada, hepsini sana söyleyeyim. Sorgu odasındayız. Mehmet Çağlar müdürüm burada oturuyor. Gündüz Memişoğlu yan tarafta, Şefik Kul yan tarafta, Selami Şahin vardı, Asayiş Şube Müdürü. Orada oturuyor ve Mehmet Şahane var. Başka kimse yok. Bir de ben varım. Bir de Mukayit Lütfullah abi vardı bizim, Lütfullah abi. Lütfullah abi hep beraberiz. Odada oturuyoruz. Mehmet Çağlar müdürüm sorguyu yapıyor. Dedi ki kardeşim anlat. Bu olayı bize başından sonuna kadar anlat. Bakın dedi, ben kimi öldürdüğümü ne zaman öğrendiğime kadar size her şeyi anlatacağım dedi. Olayın başından başladı. Ama bunun anlatması doğru söylüyor anlamında değil.
Mutlaka, mutlaka.
Bunların hepsi test, bunların anlattıklarının hepsi test edildi ve delillendirildi. Şimdi bu adam hafta sonları, her hafta sonu Eyüp Mezarlığı'nın oraya gider abi.
Tamam.
Bunun cebinde çok parası da olan bir adam da değil bu. Bağımlı abi. Eski bağımlılardan aynı zamanda.
Yener Yelmez'den bahsediyorsun.
Ee, uyuşturucu.
Katil zanlısı. Evet, katilden.
Tabii tabii.
Evet, evet.
Evet. Eski eski bağımlı bu adam. Her hafta sonu gelir. Cebinde elli lira, yüz lira bir parası olur. O Eyüp Mezarlığı'nın olduğu bölge o dönemde çok ciddi sıkıntılar içerisinde bir yer. E, fahişesi var, hırsızı var, üçkağıtçısı var. Hepsi oraya geliyor. Orada böyle sanki bir pazar kurulmuş gibi düşün.
Üzeyir Garih de hafta sonları ya cumartesi ya pazar haftanın bir günü, hatta eşiyle ben konuştum. Eşi bana dedi ki bizim ya cumartesimiz ya pazarımız haftada bir yok dedi yani. Biz o günü bilmiyoruz. Nereye gittiğini de bilmiyoruz dedi. Mezarlığa gittiğini ben şimdi öğrendim dedi bana eşi. Arabanın e, kasasında da abi yüz bin dolara yakın para var bu arada. Arka şeyde. Sonra biz aldık parayı oradan. Teslim ettik. elli bin dolar mı? Artık kaç bin dolar? Çok iyi hatırlayamıyorum. Yani yıllar geçti. Ee, yani o haberi bile yok. Yener'in onu görse Yener belki o paraya yüklenecek. Adam hayatında, hayatı kurtulacak. Ama onu hiç görmüyor tabii Yener. Üzerinde bir şey var herhalde. Onu çıkarıyor, bagaja koyuyor. Çıkarken çocuklar geliyor. Çocuklar her hafta onu bekliyor orada. Çünkü alışıklar. Her hafta geldiğinde o çocuklara, yani sekiz on yaşında çocuklara para dağıtıyor orada. Ondan sonra yürüyerek çıkmaya başlıyor. O esnada para verirken Yener de bunu görüyor. Diyor ki ya onlara verdi bana da verir. Aynen bak onun terimlerini kullanıyor. Gittim yanına diyor. E, demiş benim de param yok abi. Bir elli lira da veya yüz lira da bana verir misin? Yener'in söylediğine göre e, öldürme sebebi bu. Ne kadar adamsın, çalış. Yener'e. Bunu deyince benim diyor moralim bozuldu. Yani bana niye eşek kadar adamsın dedi bu adam dedi diyor. Tabii bu arada Üzeyir Garih çıkıyor gidiyor. Çıkıyor. Yener'in cebinde abi yirmi lira para var. yirmi lira para var. Oradan aşağı iniyor. O Eyüp Karakolu'nun olduğu orada bir pazar kuruluyor. Böyle hurdacılar murdacılar var orada. Oraya gidiyor, yaşlı bir amca var. Yaşlı amcadan tat, tahta saplı bıçaklar yapıyor. Ondan gidiyor on liraya bir tane bıçak alıyor. Yani şu boylarda bir bıçak alıyor beline, cebine. Çıkıyor. Abi yarım saat arıyor bak. Yarım saat mezarlık çok büyük bir mezarlık. Yani bir de her yer böyle labirent gibi, oraya giriyorsun bulamazsın. Yani mezarlığı bilmeyen bir adam orada kaybolur. Ben ilk defa o zaman gitmiştim Eyüp mezarlığına bu olayla ilgili zaten. Arıyor. Tam Üzeyir Garih'i buluyor abi bak. Olay da şöyle. O esnada dedin ya mezarlığı yaptırmış. Evet yapılı ve bir tane de kapısı var. Demirden bir kapı var. Tam Üzeyir Garih arkasını dönmüş. Kapıyı kilitleyecek. Kilitlerken bıçağı vuruyor abi. İlk cesedi incelediğimde dedim ki kesin ölüm yarası bu. Sağ taraftan böbreğin üzerine çakmış. İlk darbe o ve çekmiş abi. Bıçağı da çekmiş, yarmış yani orayı. Bak şimdi herkes zannediyor ki olay burada bitti. Vurdu vurdu gitti. Hayır öyle olmuyor.
Belini tutarak dönüyor. Onu görüyor karşısında. Çıkarıyor hemen cüzdanını alıyor. Atıyor buna cüzdanı. Al diyor, param var içinde diyor. Ne kadar varsa al diyor. Hepsi senin olsun diyor. Aşağıda para istedi ya Yener ondan. Parayı al diyor. Çıkarıyor, bak hiç unutmuyorum. yüz altmış lira para çıktı dedi cüzdanında. Aldım dedi, cüzdanı tekrar geri verdim dedi ona. Aldı cüzdanı. Gidiyordum dedi. Bu sefer dedim ki dedim telefonu da ver. Telefonu attı dedi. Aldım telefonu dedi. Aşağı doğru dedi koşmaya başladım ben dedi. Abi biliyorsun değil mi Eyüp böyle. Bak yemin ediyorum böyle mezarlık.
Evet. Evet.
Yani o kadar zor bir yer ki.
Evet.
Yani yaklaşık elli metre falan indim dedi. Üzeyir Garih bağırmaya başlıyor o zaman. İmdat, kurtarın beni. Bunu duyuyor, çıkıyor. Bu esnada Üzeyir Garih sürekli bağırıyor. Kurtarın beni, kurtarın beni falan diye. Bundan sonra o diğer kadar vuruyor. Vurduktan sonra oradan yavaşça iniyor. Şimdi gelelim bıçağın olduğu yere. Fevzi Çakmak'ın mezarının hemen iki alt mezarı bir mezara bıçağı sokuyor abi içeri. Mezardan içeri bıçağı sokuyor ve oradan başlıyor aşağı doğru kaçmaya. Ondan sonra işte e, şeye doğru şeye gidiyor. Eminönü'ne gidiyor. E, oradan kılıfı değiştirdikten sonra geliyor. E, Eyüp mezarlığının tam altında sahilde banklara oturup olay yerinin çalışmasını izliyor. Şunu söyleyeyim. Bir daha oraya girme şansı yok. Olay yeri oradan e, iki gün, üç gün e, yaklaşık on on iki tane Yunus ekibi ve iki tane olay yeri ekibi hepsi oradaydı. O bölge kapatıldı. Hatırlarsın o bölgeye insan sokulmadı yani. Delil arandı orada hep sürekli. iki üç gün. Yani Yener oradan gitti.
Doğru.
Bir daha tekrar geldi. Mezarlığa çıktı. Yani mümkün değil zaten, yapamaz. Ama oradan bizi orada izlemiş.
Sen şimdi bu bu detayı şu, şu yüzden bak şimdi Savaş, dur bir dakika.
O
Sen şimdi bu detayı şu yüzden an, e, anlatıyorsun. E, İzleyicilerimiz bazen bu konulardan uzak olduğu için anlamıyorlar. Şimdi e, anlamakta zorluk çekiyorlar daha doğrusu.
tabii abi.
Yener Yen- Yelmez Emniyet Müdürlüğü'nde ifade veriyor ve bu yani cinayet masasının e, polisin en büyük aslında birinci e, derecede delil olan suç aleti nerede? Suç aleti nerede diyorsunuz? Ben öyle biliyorum çünkü.
Evet.
Kendisi tarif ediyor. Yandaki mezarın mezara gömdüm diyor.
Aynen öyle. Sorguda. Sor
Sapladım diyor. Şimdi orası çok büyük bir He, yani çok büyük ablukada olduğu için Yener Yermez'in oraya ikinci defa gidip o bıçağı saklaması neredeyse imkansız.
tabii tabii. Sorguda bunu söyle.
Zaten niye öyle bir riski göze alsın ki ya?
İmkansız. İmkansız. Tabii tabii girmez.
Evet. Yani aslında siz bıçağı bularak, biz suç aletini bularak Yener Yermez'in birinci derecede katil olduğunu delilini ortaya koymuş oldunuz.
Yani o sadece oradan izliyor onu. Tabii.